Şşt, fırtına. Fırtına. Şila. Gel kız buraya. Evet, yağmurlu bir gün. Ne yapalım, video çekmeye adamımız yok. Tek başımıza uğraşıyoruz. Gel. Buz. Buz. Psst. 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 Şşt, bu tarafa. Hey. Şila. Şşt. Şila. Gel kız buraya. Gel. Gel. Gel kız buraya. Gel kız buraya. Gel burada oyna. Ne kaçıyorsun hemen dışarı? Geçen güne kaçtı, arka mahalleye gitti, zor yakaladık. Kuştu. Şşt. Ne diyor kızım sana? Aleykümselam. Ne diyor kız sana? Belki de yaralı ceylan. Şişmiş yan tarafı. Kendini tedavi ediyor. Çıp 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 çıp. Atıl kurt. Atıl kurt. Atıl kurt. Şşş, Şila. Gel oyna oğlum köpekle. Niye oynamıyorsun? Oyna. Çekiniyor hayvandan. Bu çok deli bir köpek. Çılgın. Hiç affı yok. Kafa tutuyor hepsi. Baksana. Eee. Eyvallahımız yok. Gel. Şşş. Şila nereye kızım ya? Gel buraya. Gel. Evet. Zeyna'yı da görelim. Kız Zeyna. Kaç gün kaldı doğuma? Her yerde batırmışsın. He, kucu. Mamayı da yememişsin. Etleri sabah götürdün ama. Bizim kurt buna da kafa tutuyor bak. Çılgın. Çılgın. Sen dua et o hamile, yoksa seni perişan ederdi Kur'an çarpsın. Değil mi kızı? Değil mi kızı? He? Değil mi kızı? Değil mi kızı? Değil mi babuş? Ee, ne yasaklıyorsunuz şu hayvanları, manyak mısınız nesiniz? He? Şila. Ne diyorsun kız sen? Ne diyorsun kız sen? Gel babaya, gel babaya. <laughs> Babaya gel, babaya gel. Bak bak. Kıskanç. Kur'an çarpsın var ya, iki ay sonra hepinizi yiyecek. Pitbull mitbull dinlemeyecek bak. Bak hareketlere bak. Küçük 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 küçük. Oynamak istiyor da onlar korkuyor bundan. Şila. Leke. Leke oğlum sana ne oldu, nazar değdi ya. Leke yaralandı. Yaralı ceylan. Çiko. Aa, Çiko nerede lan? Aa, Çiko yok.
Neyse arkadaşlar, köpek kaybolmuş. Onun farkına bile varmadık şu anda. Çiko! Çiko yok. Küçük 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 küçük. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.